Herkese merhaba. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Ben avukat Melike Akal. Bugün sizlere ihtiyaç nedeniyle tahliye davasından bahsedeceğim. Eğer kiraya verenseniz ve kiracınızı ihtiyacınız dolayısıyla nasıl çıkartabileceğinizi düşünüyorsanız bu videonun faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle ihtiyaç nedeniyle tahliye davası Türk Borçlar Kanunu'nun 350. maddesinde hüküm altına alınmıştır. Bu madde kiralananı kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu diğer kişiler için açabileceğimizi söylüyor. Yani kanun burada ihtiyaç nedeniyle tahliye davasında sadece sınırlı sayıda kişiler için bu davayı açabileceğimizden bahsediyor. Burada bakmakla yükümlü olunan kişiler ibaresi var. Şimdi bunun ne anlama geldiğini biz Türk Medeni Kanunu'nun 364. maddesinde görüyoruz. Burada 364. maddesi diyor ki herkes yardım etmediği takdirde yoksulluğa düşecek olan üst soyu ve alt soyu ile kardeşlerine, yani normalde ihtiyaç nedeniyle tahliye davasında kardeşlerine karşı bu dava açamıyor. Yani ben kardeşimin ihtiyacı var diyerek bu davayı açamıyorum. Ama eğer kardeşime karşı bir nafaka yükümlülüğüm varsa Türk Medeni Kanunu 364. maddesi gereğince bu sefer ben nafaka yükümlülüğüm olunan kardeşimin ihtiyacı nedeniyle de bu davayı açabileceğim anlamına geliyor. Peki bu davayı, yani ihtiyaç nedeniyle davasını açma sürem nedir? Burada Türk Borçlar Kanunu'nun 350. maddesi bunu iki kısma ayırıyor. Yani birincisi kira sözleşmesinin belirli süreli olması, örneğin 1 yıllık, 5 yıllık, 2 yıllık gibi. Bir diğer de belirsiz süreli olması. Eğer ben sözleşmemi belirli süreli yaptıysam, yani ben kirayı veren olarak kiracıyla 1 yıllık bir kira sözleşmesi yaptım. Burada o sözleşmenin bitim tarihinden itibaren bir ay içinde tahliye davasını açmam gerekiyor. Bu bir aylık süreyi geçirdiğim takdirde artık benim bu tahliye davasını bir sonraki kira döneminin sonundan itibaren yine bir aylık süre içerisinde açmam gerekiyor. Burada ifade etmek istediğim şey şöyle. Belirsiz süreli olması durumunda ise, şimdi şöyle bir durum var aslında. Ben belirli süreli yaptım ama sözleşme birinci yılını doldurdu. Herkesin iradeleri doğrultusunda sözleşme devam ediyor. Kiracı taşınmazda oturmaya devam ediyor. O zaman bu sözleşme belirsiz hale mi geldi? Hayır. Sözleşmeyi belirli yaptıysam her ne kadar kiracı 5 yılda otursa, 10 yılda otursa, yani 10 yıl biraz farazi bir durum olabilir. Çünkü orada farklı kanun maddeleri devreye giriyor. Fakat 2 yılda otursa, 3 yılda otursa bu sözleşme hep belirli süreli olarak devam ediyor. Ve benim dava açma süremde ikinci yılda da 3. yılda da hep sözleşmenin bitim tarihinden itibaren bir ay olarak devam ediyor. Peki eğer belirsiz süreli bir sözleşme yaptıysam burada da Türk Borçlar Kanunu'nun genel hükümlerdeki o feshi ihbar sürelerine riayet etmem gerekiyor. Orada da farklı bir kanun maddesi zaten var. Şimdi burada eğer ben ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açtıysam bir kere ihtiyacımın mahkeme nezdinde zorunlu ve samimi olması gerekiyor. Yani gerçekten de örnek veriyorum, ben Silivri'de ikamet ediyorum, Silivri'de bir taşınmazım var ama orada kiracı oturuyor, ben de kirada oturuyorum. Şimdi zaten bir kiraya verenin başlı başına evi olmasına rağmen kirada oturuyor olması bile Yargıtay kararları gelince zaten bu ihtiyacın zorunlu ve samimi olduğu anlamına geliyor. Ama eğer diyelim ki ben kendi evimde oturuyorum ancak yine aynı ikamet adresi içerisinde de başka bir taşınmazım var, orada da kiracı oturuyor. Bu sefer sen aynı ikamet adresi bölgesinde, yani ben Silivri'de yaşadığımda eğer iki tane taşınmazım kendime aitse ve birinde kiracı oturuyorsa burada ihtiyacın zorunlu ve samimi olduğu kanaatine varmıyor Yargıtay. Ayrıca şunu da belirtmek gerekiyor ki ihtiyacın davayı açtığın andan dava süreci boyunca, yani yargılama sona erene kadar o ihtiyacın mevcut olması gerekiyor. Bu da önemli bir faktör. Örnek veriyorum, torununuz vardır, çocuğunuz vardır, üniversite eğitimi için şehir dışına çıkmıştır ve orada da kendinize ait olan, kendi mülkiyetinizde olan bir taşınmaz vardır ve torununuzu yahut çocuğunuzu o evde oturtmak istiyorsunuzdur. Bu gayet ihtiyacın zorunlu ve samimi olduğuna bir delalettir. Buna ilişkin Bölge Adliye Mahkemesi kararları da var. Ayrıca bu anlattıklarımı hukukihaber.com'dan da Avukat Melike Akal sayfasına girerek de zaten fiziki olarak da okuyabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir durum da var. Peki ben dava açacağım ama ihtarname göndermek zorunda mıyım? Kiracıyı bu konuda bildirmek zorunda mıyım? Şimdi normalde ihtiyaç nedeniyle tahliye dışındaki diğer tahliye davalarında evet bir ihtarname gönderme zorunluluğu var. Ama ihtiyaç nedeniyle tahliye davasında herhangi bir ihtarname göndermek zorunda değilsiniz. Tamamen sadece dava açma süresi olan o bir aylık süreye riayet ederek de davanızı açıp ihtarname göndermeksizin de bu yargılamayı yürütebilirsiniz. Ancak şöyle bir durum var. Diyelim ki siz ihtarname gönderdiniz. Ama dava açma süresi, yani o bir ay içinde de davayı açmadınız. Şimdi eğer kiracıya ihtarname gönderdiyseniz ve daha sonrasında ihtarnamede belirtilen süre zarfında kiracı tahliye etmediyse taşınmazı ve siz de bir aylık süre zarfında eğer bu davayı açmadıysanız burada mahkeme genellikle Yargıtay içtihatları diyor ki burada bir problem yok. Sen zaten ihtarname göndererek ihtiyacın olduğunu ve dava açma zaruretin olduğunu belirtmişsin. Bu durumda tekrardan bu bir aylık süre zarfını açmadığın takdirde de usulü açıdan bir problem yaşamazsın diyor.
Ayrıca peki bu ihtiyaç nedeniyle tahliye davasını kimler açabilir, kimler açamaz? Zaten kanunun, Türk Borçlar Kanunu 350. maddesinde bunu söylemiştik. Ayrıca şundan da belirtmek istiyorum. Şimdi sürekli ofiste telefonla şu soru geliyor bana. Ya ben kiracımı tahliye etmek istiyorum ama tahliye ettikten sonra kiralayabilir miyim? Ya da taşınmazımı bir başkasına satsam sorun olur mu? Şimdi kanunda sadece kiralama yasağı var. Bakın bu hüküm tamamen senin mülkiyet hakkını engelleyecek bir madde değil. Sen eğer ihtiyaç nedeniyle tahliye davası sonunda kiracıyı çıkarttıysan sadece kanun gereği 3 yıl boyunca kiralama yasağın var. Ama bu demek değil ki bu süre zarfında ben taşınmazımı başkasına satamam. Senin mülkiyet hakkını engelleyecek herhangi bir hüküm yok. Sen tahliye ettikten sonra bir ay sonrasında da taşınmazını başkasına satabilirsin. Ama 3 yıl içinde başkasına kiraya veremezsin. Çünkü bu biraz da kötü niyet olur ve hukuk kötü niyeti korumaz. Yani günümüzde şu durumlar da çok karşılaşılıyor. Kiracıyı çıkartmak istemesindeki en temel neden yeni bir kiracıyı taşınmaza sokup daha fazla kira bedeli almak. Günümüzdeki enflasyon şartlarına, ekonomik şartlarına göre daha fazla kira bedeli almak için yapılıyor. Ama bu tespit edildiği takdirde bu taşınmazı tahliye eden kişi için bir sorun teşkil edebilir. Bir tazminat davasına konu olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Konumuz bundan ibaret. Eğer sormak istediğiniz, aklınıza takılan başka bir konu olursa yorum yapmanızı bekliyorum. Hukuki Haber'deki yazımı da okuyabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.